Merhaba değerli dinleyiciler. Femoasetebular impegement'tan bahsedeceğim. Son dönemlerde bu konuda çok sorular almaktayım. Özellikle video izlenmelerinde YouTube'da gençlerin, yani sporcuların daha çok izlediğini ve özellikle labrum yırtıklarını, femoasetebular impingement ile ilgili e, sorular almaktayım. Bu nedenle bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Femoasetebular impingement nedir? Kalça ekleminin uyumsuz çalışmasından dolayı buradaki yapıların bozulması, sıkışmaya neden olmasıdır. Özellikle femoasetebular impingement, femo, femurun femur başı, acetabulum ise femurun acetabulum kenarı, impingement ise sıkışma demektir. Yani buradaki kemiklerin uyumsuz olduğundan dolayı sıkışmaya neden olması ve buradaki yumuşak dokuların araya girip e, buradaki yumuşak dokuların zedelenmesi zamanla da kalça eklemde kireçlenme gibi nedenler oluşmasıdır. Kişiler uygun tedavi edilmediği zaman bu şikayetler artar ve kalça ekleminde kireçlenme başlar. Özellikle kalça eklemi anatomisinden bahsedelim. Biliyorsunuz femur başı ve acetabulum top ve soket şeklini oluşturur. Çizim yapacak olursak yuvarlak kısım femur başı, yine buna uyumlu olan acetabulum pelvisin bir parçasıdır bu şekilde. Ve yine bunun etrafındaki stabiliteyi artırmak için labrum dediğimiz fibrokartilöz bir kıkırdak vardır. Çok sağlam bir yapıdır. Acetabulumun etrafını çepeçevre ve eklemin stabilitesine katkıda bulunur. Biliyorsunuz iki kemik bir araya geldiği zaman eklemi oluşturuyordu. Bu kemikler kıkırdakla kaplıydı bu şekilde. Bu kıkırdaklar hem sürtünmesiz bir ortam hem de basıncı emiyordu. Femoasetebular impingement nasıl oluşuyor? Özellikle çocukluk çağlarında buradaki e, femur başının etrafındaki fazla kemikler ya da acetabulum tarafında ise fazla kemik çıkıntılar ya da ikisi beraber de olabiliyor. Özellikle atletlerde, sporcularda bu eklemlerini çok zorladıkları için daha çok olmaktadır. Femur başı bu şekilde yuvarlakken femoasetebular impingement'ta şöyle bir kemik çıkıntı olabiliyor. Biz buna kem diyoruz. Onun dışında acetabulum kenarında da pinso dediğimiz şöyle bir çıkıntı olabiliyor. E, ikisi beraber olabileceği gibi e, femur başında da böyle bir çıkıntı, kemik çıkıntısı da olabilir. Ya da acetabulum kenarında da böyle çıkıntı olabilir. Zamanla zorlayıcı hareketlerde burası sıkışıp burada labrum dediğimiz yapıya zarar vermektedir. Labruma, e, labrum denilen yapıya zarar geldiği zaman kalça eklemin de stabilitesi bozulmakta ve zamanla bu uyumsuzluktan dolayı kireçlenme başlamaktadır. Bu nedenle erken tanı, Ve doğru tedavi önemlidir. Hastanın şikayetlerinde kasık bölgesinde ağrı, sertlik ve topallama olmaktadır. Özellikle atletlerde, spor yapanlarda daha çok görülmektedir. Tanı öncelikle doktorumuza başvurduğumuzda röntgen filmi çekilir. Röntgen filmde bu kemik çıkıntılar görünür. Yine doktorumuz, doktorumuz bir test yapacaktır. Bu testte sıkışma testi olarak adlandırılır. Hasta yatar pozisyondayken kalça eklemi doksan derece fleksiyona getirilip iç rotasyonda ağrı olup olmadığına karar verilecektir. Ağrı oluyorsa ve filmlerde de böyle bir şey varsa femoasetebular impingement pozitif demektir. Buradaki yumuşak dokularda, labrumda bir zedelenme, bir yırtılma var mı? Onun için bir M R görmek ihtiyacı gerekir. Peki bu hastalar ne yapmalıdır? Böyle şikayeti olan hastalar özellikle bu şikayetleri varsa öncelikle hangi hareketlerde ağrıların olduğunu ve bu hareketlerden e, kaçınmaları, gerekirse analjezik, antiinflamatuar özelliği olan ağrı kesicileri kullanmaları, yine şikayetleri geçmiyorsa tanı ve tedavide gecikmemek için muhakkak bir doktora başvurmalıdır. Peki femoasetebular impingement tanısı kesinleştikten sonra e, biz neler yapıyoruz? Öncelikli tedavimiz fizik tedavi. Fizik tedavideki amaç e, bu kasları, kalça eklemi destekleyen diğer kasları güçlendirip buraya gelen yükleri, stresi azaltmak. Şayet fizik tedaviden de sonuç alınamıyorsa bu tür hastalarda ameliyatla burada kemik çıkıntıların alınması gerekir. Bunu kapalı ameliyatla olabileceği gibi daha böyle komplike vakalarda açık ameliyat da gerekebiliyor. Şimdi kapalı ameliyatta ise kalça eklemine etraflıca üç ve dört delikten girip buradaki yapıya ulaşıp küçük aletlerle burayı temizlemek. Yine bu, bu kısım, pincer dediğimiz kısım acetabulum kenarında ise genelde labrumun altında oluyor. Buradaki labrumu kaldırıp zaten yırtılmış oluyor çoğu zaman labrum. Buradaki pincer'ı temizledikten sonra e, şekil üzerinde göstereyim. Şu kemiğin kenarı, şurada yırtılmış olan labrum, buradan temizledikten sonra buraya çapa dediğimiz küçük vidalarla atıp bunların, bunların ucunda da şöyle ipler oluyor. İpler de şu labrumu sıkı bir şekilde acetabulum rimine, kenarına dikiyoruz. Yani bir nevi labrumu tamir ediyoruz. Çünkü labrum önemli. Eklem stabilitesini sağlıyor. Bu labrum yeterli olmadığı zaman negatif basınç oluşmuyor ve eklemde instabil, yani yerinden çıkmazsa bile ufak oynamalar olur ve zamanla e, bu eklemde kireçlenmeler olabilmektedir.
Özellikle e, bu şikayetleri olan hastaların bize daha çok e, soru geliyor e, ve internet üzerinde de çok araştırmalar yapıyorlar. Farklı farklı doktorlara da soruyorlar. Yani bir nevi e, bu kişiler kendi tanı ve tedavilerini uygulamaya çalışıyorlar. Şimdi bizim burada anlattıklarımız bilgilendirme amaçlıdır. Amacımız nedir? Kişileri daha bilinçli bir hale getirip en yakın doktorlarına başvurup gerçek tanı ve doğru bilgiye ulaşmalarını sağlamaktır. Bizim burada anlattıklarımız herhangi bir tanı ve tedavi maksadı taşımamaktadır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.